Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Beni soracak olursanız ben deyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün bazanın altını düzenleyeceğim. Ceyizlik eşyalarım var. Onları çıkartacağım. Altını sileceğim. Ondan sonra tekrar düzenli bir şekilde yerleştireceğim arkadaşlar. Zaten karman çorman olmuş. Bu şekilde bu poşetlerden de aslında çıkartmak istiyorum. Bu şekilde arkadaşlar suyumu hazırladım. Bezimi de hazırladım. Burayı boşaltayım, sizlerle birlikte dizeriz arkadaşlar. Evet, ürünleri yavaş yavaş içerisinden çıkartmaya başladım arkadaşlar. Bu setin videosunu zaten sizlere çekmiştim. Böyle çıkartıp kenara katayım. Bunu da zaten biliyorsunuz arkadaşlar, videolarımda görmüşsünüzdür mutlaka. Şu şekilde boşaltmam gerekiyor. Buradaki ürünlerimi görecek olursanız bunlardan çekmiş olmam gerekiyor. Bu şekilde boşaltalım. Bir eldiven takıp gelin hemen. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sol tarafı sildim. Bu şekilde de buraya yığmıştım. O zamana kadar şöyle yapalım olmazsa. Pencere açık zaten. İçerisi şu an havalanıyor. Bütün tozlar çeksin. İçerisini sildiğim için biraz ıslak sildim. Biraz kurusun. O zamana kadar sağ tarafı boşaltalım arkadaşlar. Şu şekilde ayarlayayım. Size şöyle bir katayım. Şöyle yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Kutulu olanları sol tarafa katmayı düşünüyorum. Kutusuz olanları ise arkadaşlar plastik ürünlerimi sağ tarafa katmayı düşünüyorum. Duruma göre de değişiklik olabilir arkadaşlar. Duruma göre karar vereceğiz. Bu şekilde. Bunlar zaten kışlıklarım dolaplarıma sığmadığı için buraya katmışım arkadaşlar. Bu şekilde. Bunlar yağlık ve sirkeliyim zaten. Bunun kutusu vardı ama kutusu nerede şu an bilmiyorum. Çok karma karışık olmuş burası. Bu şekilde şu an çıkartıyorum arkadaşlar. Temizlenmesi gerekiyordu zaten.
Evet arkadaşlar, ben burayı komple boşaltayım. Videoda fazla uzun sürmeden temizliğimizi yapalım. Vaktimizi de boştan yere harcamadan bitirelim işimizi. Boşaltıp orayı da silip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sağ ve sol tarafı boşalttım. İçerisini sildim. Böyle bir 10 dakika havalandıracağım. Ondan sonra dizmeye başlayacağım arkadaşlar. Bu şekilde eşyaları da zaten buraya yükledim. Bayağı bir karman çormandı. Artık düzenli bir hale gelecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 10 dakika yakındır havalandırdım. Yeterince havalandığını düşünüyorum. Bu oluşturduğum seti köşe tarafa katmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bu seti zaten bir önceki videomda görebilirsiniz. İzleyenler biliyordur. Bu kutulu setlerimi köşeye katacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi en köşeye kattım. Bir de bu Paşabahçe karaf setimi biliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da o köşeye katmayı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, alt tarafı bu şekilde düzenledim. Ve kutulu olan ürünlerimi teker teker gösterebildiğim kadarıyla gösterip arkası arkasına dizeceğim arkadaşlar. Bu Paşabahçe'nin meze tabağını biliyorsunuz zaten arkadaşlar. Videomda olması gerekiyordu. İkili bir tabak. Meze tabağı. Şoktan almıştım. 6.75 gibi bir civarda bir ücreti olması gerekiyor arkadaşlar. Bunu da şu şekilde katayım. En son dizeceğim. Maksat size ürünlerimi göstereyim arkadaşlar. Bu banyo setimi de göstermiştim daha önce. Bunu da 20 TL almıştım arkadaşlar. Mor üçlü cam sabunluk seti. Bu şekilde. Bunu da 101'den ya da BİM'den almış olmam gerekiyor. Şu an fişi nereye gitti bilmiyorum arkadaşlar. Bunu da bu şekilde katıyorum. Bir de bu Paşabahçe'nin üçlü seti var arkadaşlar. Oval tabağı. Bunu size daha önce göstermemiştim. Şu şekilde üçlü mü? Evet, üçlüymüş. Bu şekilde altında bir tane daha var arkadaşlar. Şu şekilde. Bu da 8.90 gibi bir fiyattaydı arkadaşlar. Tam olarak hatırlamıyorum.
Yanlış bilgi vermiş olmayayım. Bunu da bu şekilde katayım. En son zaten düzenlemesini yapacağım kutulu ürünlerimi. Şu an size göstermek amaçlı zaten bu şekilde katıyorum. Şu şekilde. Bir de arkadaşlar Paşabahçe'nin bistro sürahim vardı. Bunu zaten biliyorsunuz. Anlatmama gerek yok. Önceki videolardan da görebilirsiniz. Bu şekilde bunu da böyle katıyorum. En son düzenleyeceğim çünkü içerisine girmem gerekiyor. Bayağı bir sıkışacağım ama olsun. Evet. Bir de poşetin içerisine kattığım bardağım var arkadaşlar bu şekilde. Bu da Lav'ın bir ürünü. BİM'den aldım diye hatırlıyorum. Zaten şimdi içerisine katmışım. Ne kadar almışım bir bakalım arkadaşlar. Evet. 6.95 mi yoksa 7.50 mi? Uzun olanı 7.50, kısa olanı 6.95. Artık ne kadar aldığımı siz tahmin edersiniz. Uzun olanı mı kısa olanı mı bilmiyorum arkadaşlar. Bu şekilde bunu da katıyorum. Şu fişinde belki video falan çekersem diye öyle katım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir tane de kutulu şöyle bir cam ürünüm var. Bunu zaten videolardan izlediyseniz biliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da 6 liracıdan almıştım. 6 TL idi fiyatı ise. Bu bardağımı zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Lav'ın ürünü. Bir önceki videolarımdan bunu da görebilirsiniz. Şu şekilde yapıyorum. En son çünkü içerisine gireceğim için zorluk olmasın. Burada da arkadaşlar kahve setim var. Duruyor. Bir tane burada. Bir tane de burada poşetlemişim arkadaşlar. Üstünde bantlamışım. Bu şekilde. Zaten bu ürünümü de videolardan biliyorsunuz arkadaşlar. Bu çay setimi anlatmama gerek yok. Bu şekilde bunu da buraya katıyorum. Sol tarafa zaten kutulu ürünlerimi katmayı düşünüyorum arkadaşlar.
Bu şekilde ben buraya dizip geliyorum hemen arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kutulu ürünlerimi sol tarafa dizdim. Toz olmasın diye poşetleyebildiklerimi zaten poşetledim bu şekilde. Şu an yani 8 dakika oldu arkadaşlar. Çok fazla dolmasını istemediğim için hepsini düzenleyip bitiş bir halini çekeceğim arkadaşlar. Ondan sonra çekmediğim ürünlerimi zaten farklı bir videoda size anlatacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an bu şekilde düzenledim. Ama düzenlenecek daha çok eşya var. Size çekmediğim birçok çeyizlik ürünlerim var arkadaşlar. Onları da ayrı bir videoda zaten göstereceğim sizlere. Bitmiş haliyle geleyim o zaman. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim şu an için düzenim bu şekilde. Bu şekilde ayarladım arkadaşlar. Ne kadar düzene soksam da karma karışık gözüküyor. Anlamadım nasıl bir düzene sokacağımı, bir türlü beceremedim diyelim. Şu anlık böyle kalsın arkadaşlar. Daha sonrasında zaten yerleri değişecek. Kutulu ürünlerimi zaten en arkaya kattım. Onun arkasında da kutulu ürünlerim var ama poşetledim. Poşetin yettiği kadarıyla üzerlerini kapatmaya çalıştım arkadaşlar. Toz gelmemesi için. Bu şekilde ayarladım. Size burada ceyizlik olarak çekmediğim birçok ürünlerim var arkadaşlar. Takipte kalın. Kanalıma destek olun. Destek olmaktan kaçınmayın arkadaşlar. Benim videom buraya kadar. Hoşça kalın.